Özgür, yemek hazır oğluşum, gel hadi.
Geldim anne.
Özgür, tabakları koyar mısın oğlum benim, hadi.
Ama anne yemek hazır dedin.
Beş dakikası var oğluşum benim, hemen hazır olur. Sen koy tabakları hadi. Kızdırma beni, koy tabakları hadi.
Of.
Derya, çantanı topladın mı?
Oğlum hadi ödevini yap artık. Saat geç olmaya başladı.
Rabia, ödevini yaptın mı? Çorabını giy Çınar.
Kızım hadi çabuk ye. Öğretmen sormayacak mı? Şurada evin var, okulda şurası. Öğretmen sormayacak mı bu kadar geç kalıyorsun diye? Kızmayacak mı sana? Hadi yemeğini çabuk ye.
Ödevlerini yaptın mı sen Mahir?
Çocuklar yemek hazır. Hadi bana da yardım edin sofrayı kurmamda.
Hı hı.
Oğlum şu kapıya sert sert şut çekme. Cam kırılacak. Ödevini yap Mira.
Sadık yatağına git, Sadık yatağına git, Sadık yatağına git. Sadık yatağına git, Sadık yatağına git.
Senden güzeli mi var? Zeyno, kediyi sıkıştırma.
Sıkıştırmıyorum ki anne.
E tamam, çoraplarını giy o zaman.
Çoraplarımı giymediğimi nereden biliyorsun peki?
Anneler bilir.
Tamam o zaman, seni seviyorum.
Ben de seni.
Sema hadi gel oğlum. Hadi gel artık. Lan gelsene artık. Seni bekliyorum sabahtan beri. Semih! Allah'ım yarabbim bu çocuk ya. Semih geliyor mu gelmiyor mu? Bak sana babana söyleyeceğim seni. Sen görürsün.
Aa, o oyuncak benim.
Kızlar siz yine mi kavga ediyorsunuz?
Evet anne ya, benim oyuncağımı almaya çalışıyor.
O oyuncağı alırım çöpe atarım, bir daha da oyuncak mı oyuncak yüzü göremezsiniz.
Ya Ezgi abla, hepsi senin yüzünden.
İdil burada hiç ağlama, ablam haklı.
Oh İdil oh.
Oh.
Ay çantanı yerine koy. Üstünü değiştir, sonra gel yemek ye.
Yine mi top oynuyorsunuz siz ya? Ben size top oynamayın demedim mi? Kaç kere dedim size top oynamayın diye.
Rana müziğin sesini kıs. İnanç ödevlerini yaptın mı?
Feyza, ödevini bitirdin mi? Bitirdim anne. O zaman git test çöz. Tamam.
Сын, давай иди там, иди сюда.
Да, иду, мама.
Пока.
Zeynep, o yemek bitecek, her gün aynı şey.
Ya bitiririm.
Tam git odanı topla.
Tamam.
Ay Şişko, hadi şu telefonu bırak da ta- şu telefonu bırak da Ponçik'in yemini ver.
Tamam anne, veriyorum.